İnsanca yaşamak istiyoruz. Ee, sıkıntı yeni değil. Uzun yıllardır var. Bütün fabrikalarda var. Sadece bizim fabrika özel olan bir şey de bu. Gaziantep genelinde, genelinde olan bir sıkıntı. Yani sonunda işin içinden çıkamayınca, tek hakkımızı alamayınca birleşip bir sendikayla bu hakkımızı e, talep etme yoluna gittik. Bunun sonucunda bazı kazanımlar elde ettik. Anlaşmaya da varıldı. Sadece sendikal olduğumuz için iş yerine alınmadık. Sendikal olmaktan nedense korkuyorlar. Yani yasal olan bir hakkımızdan. Ee, sonuna kadar devam etme kararındayız. Sendikadan çünkü çıktığımız takdirde başımıza gelecekleri iyi kötü biliyoruz. Taleplerimiz daha iyi şartlarda yaşamak. Yani ekonomik durumumuz ortada. Ee, şu anda aldığımız paralar eridi gitti. Ona rağmen biz zaten çalışmıyoruz ve ben normal dokumacı olarak yirmi beş bin liranın altına kazanmamam lazım. Ben on bin lirayla on bir bin liraya eve gitmeye başladım. Yani geçinilecek bir parayı geçtim, doyuracak bir para değil artık bu.
Arkadaşlar şu an ağız birliğiyle sendikadan vazgeçmek istemiyoruz. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz yani. Sendikalı bir şekilde içeri girip çalışmak istiyoruz. Hepimizin işe ihtiyacı var. Hepimiz ev geçindiriyoruz. Yani kiracı olan arkadaşlarımız var, durum olmayan arkadaşlarımız var, kredi borcu olan arkadaşlarımız var. Verilen zamlar ise bu enflasyonun karşısında eridi, bir şey kalmadı yani.
Geçim oldukça zorlandı. Geçmekte bayağı zorluk çekmeye başladık. Ee, devletin verdiği zam iyiden iyiye erimeye başladı. Aslında benim hakkımı doyasıya ağır, hani bağıra bağıra istememin tek sebebi bir belki komik gelecek bir karpuz oldu. Bir karpuz aldım, yüz yirmi lira dediler. Ben on yılda yetişen bir operatörüm. beş karpuz alamıyorum bir günlük yevmiyemle. Bunu dile getirip hakkımı istediğimde de karşımda bir muhatap bulamadım. Bu dünyanın biz ha, Gaziantep olarak halı ihtiyacının yüzde otuz beşini karşılıyoruz. Bu yüzde otuz beşini karşılayıp da en büyük emek bizden çıkıyor ama en yoksul kısım da biziz. Hakkımızı istediğimiz zaman da işte vatan haini gözünde görülüyoruz. Yani biz hakkımızı istiyoruz. Onların da besledikleri çocuk, bizim de beslediğimiz çocuk, enginler bizi sömürüyor. Aslında en büyük sıkıntı bu. Sırtımızdan para kazanıyorlar. Biz geçinebilmek için bir miktar fazla istediğimiz zaman vatan haini muhabbetine geliyoruz.